Merhaba arkadaşlar, Burak GTA 5'lerin yeni hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5 modlarında inanılmaz güzel bir modu göstereceğim efendim. Gerçekten muhteşem bir modu göstereceğim. Her şeyden önce bunu söyleyeyim çünkü şu zamana kadar yapılmış en iyi GTA 5 modlarından yine bir tanesi. Biliyorsunuz Flash modu gerçekten süper bir moddu. Yine aynı adam yapıyor. Julio diye bir adam yapıyor bu modu da. Ama adam enfes yapmış. Bu niye böyle mal gibi yürüyor? Ha, düzeldi. Enfes yapmış. Modumuz Ghost Rider modu arkadaşlar. Evet, Ghost Rider modunu göstereceğim. Şimdi öncelikle size Ghost Rider moduna girmeden önce şunu söyleyeyim. Ghost Rider modu gece oynanması gereken bir mod arkadaşlar. Oyunda gece oynarsanız daha etkili oluyor. Çünkü bayağı adam alevli malevli bir adam, gece çok daha güzel gözüküyor. Önce bir sabah Ghost Rider olalım, ondan sonra geceye alacağım zaten. Şimdi öncelikle modu kurduktan sonra yanımıza biri geldi. İlk kurbanımız bu olacak. CTRL N'ye basıyoruz ve Ghost Rider'ı seçiyoruz buradan. Seçtikten sonra arkadaşlar burada Toggle Powers diye bir kısım var. Oradan Enter'a bastığımız zaman işte Ghost Rider. Dun, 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 dun. Ulan hepsine de Iron Man müziği koyuyorum. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ghost Rider böyle bir abimiz. Buradan Options'tan zincir sayısını da ayarlayabiliyorsunuz. Fakat bunu çok arttırmanızı tavsiye etmem. Oyun hata veriyor. Haberiniz olsun. Oyun zaten yer yer hata verebiliyor. Buradan bu şekilde oynarsanız en iyisi, sizin için en iyi ayarlar böyle olacaktır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi adam böyle. Böyle bir tip. Birçok gücü var. Güçlerinde ne yapıyor, ne ediyor hepsini zaten göreceğiz. Ama gece yapalım ki çok daha güzel gözüksün. Abo abi şunu tipe baksana ya. Gece asıl şekli bu adamın gece çıkıyor. Kaburgalar maburgalar biraz daha belirginleşmiş. Belirginleşmiş, kafatası falan cayır cayır yanıyor. Cayır cayır yanıyor şimdi. Öncelikle Ghost Rider'ın arkadaşlar 1, 2, 3, 3, 4 tane yeteneği var. Şimdi öncelikle Chain'den başlayalım. Chain biliyorsunuz bizim Ghost Rider elemanın böyle bir zinciri var. Buna chain deniyor. Bu arada E tuşuyla değiştirebiliyorsunuz güçleri. Şimdi bakınız şurada bir tane araba görüyoruz efendim. Öncelikle bu arabaya bir sol tık. Haça! Bu şekilde arabayı darmaduman edebiliyorsunuz. Onun dışında sağ tık yaptığında zincirli arabaya bir değişik bir hareket yapıyor. Tövbe estağfurullah, değişik bir şey. Buradan sol tık hop. Baba araba uçtu. Şunu alabilir miyim acaba? O <laughs> direği de aldım ama gözükmüyor direkt. Hayır, direği alamıyor abi. Şurada uçak var, onu oraya kadar ulaşamaz herhalde. Şimdi asıl Ghost Rider'ın olaylarından bir tanesi biliyorsunuz zaten yanan bu zinciri falan çok. Oha, oradan bir şey. Oğlum o ona çarptı lan yanlışlıkla. Huu! Gel bakayım baba buraya hop. Neyse. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Oo, ikisi birden gitti abi. <laughs> Güzel, o da gitti, nalları dikti. Gel bakayım buraya, gel gel gel. Gel, nereye gidiyorsun? Kaçacağım mı? Kaçacağım mı lan? Amca!
Abi süper ya. Abi oyun manyak oluyor ya. Ghost Rider modu 10 numara bir mod arkadaşlar. Şimdi bu zincirimizde yapabildiklerimizden birkaçı. İndi mi sen lan ondan? Ha? Tamam. Şimdi E'ye bastığımız zaman burada Penance Stare diye bir şey yazıyor. Bu nedir? Bu şudur arkadaşlar. <laughs> Zincir hoca yaptı. Biliyorsunuz Ghost Rider sorgu yapabiliyordu ve o şekilde adamları böyle azap çektirebiliyordu. Bakın şimdi buna sol tık yaptığım zaman böyle dayıya bir inme iniyor. Dayıya yaptığı günahlar gözüküyor falan. Böyle yamuluyor, yamuluyor ve gidiyor. Nalları dikiyor. Böyle bir Ghost Rider'ın bir gücü daha var. Ya, böyle 3-5 kişiyi. Hatta ne 3'ü ne 5'i. Dur bakayım şuradan. 1, 2, 1. Dur lan. 2. Şuradaki adam. Bak. Üçünü aynı anda yaptım, görüyor musun? <laughs> Sapıtıyorlar abi. Böyle bir yeteneğimiz daha var. Baksana nalları diktiler teker teker. Onun dışında Flame diye bir olay var. Bu biliyorsunuz zaten alev püskürtme. Abi alev püskürtme de 10 numara ya. Sol tıkla bu da püskürtüyor yine. Ağzından püskürtüyor. Lastik mastik her şey uçtu gitti abi, şuna baksana. Yakarım lan bu gezegeni. Ha, her yere bu şekilde yakabiliyorsun abi. Dayı indiniz mi? Hoş geldiniz. Ne yaptınız ya? Abi bu da acayip bir şey ya. Böyle cayır cayır yakıyorsun etrafını. Hop. Onun dışında Fireball'da zaten alev topu arkadaşlar. Bak hop. Abi alev topları yalnız 10 numara. Acayip alev topu atıyor. Attığını patlatıyor. Baksana sağa solu dağ taşı patlattı. Oha buna ne olmuş lan? Buna vurdum ona gitti. Sapıttı. <laughs> Ne yaptın müdür? <laughs> Herif çok pis uçtu ya. Evet yanlışlıkla orada kaydı arada. Şunu atmak istiyorum ya. Ha. Evet tabi kontrolü araşacağız daha. Acemi Ghost Rider arkadaşlar tabi. Hop helikopter gitti baba. Oo bana paramparça oldu lan. Bu arada tatilden döndü vardı arkadaşlar. Her gün videolarımız yine devam edecek. Ya buna sıkmayacağım, şuna sıkacağım. Ha. Yani Fireball da bu şekilde. Peki. Bu Ghost Rider'ın aracı yok mu? İşte geldik asıl manyakça kısma. Arkadaşlar bakınız şimdi. CTRL B'ye bastığım an hop hop baba alttan geliyor. Arkadaşlar Ghost Rider'ın motoru da tabii müthiş yine güçlere sahip bir motor. Şimdi öncelikle biliyorsunuz Ghost Rider'ın motoru çok hızlı gidiyor. Bu da öyle. Orta tuşa tıkladığınızda mouse'un yardırma moduna geçiyor. <laughs> Oradan biz çarptık. Bu yanından neye geçerse onlar patlıyor bu arada. Şöyle şunların yanından geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi. Ama çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Kontrolü bayağı zor. Yani mouse'un orta tuşuna bastığınız zaman abo bayağı gidiyor. Şimdi peki duvara tırmanabiliyor mu? Tırmanabiliyor tabii ki. Hop. Şu tarafa gitmeliyim. Yalnız bayağı bir geri uçtum abi. Düştüğü zaman orayı da yakıyor. Alevler malevler pışkırıyor abi. Çok çok manyak bir mod yapmışlar ya. Ha şuradan bir abi tırmanacağım ama. Dur bakayım şu tarafa bir geçelim.
Duvar! Uç şuradan. Evet, burada uçmakta biraz sıkıntı yaşıyorum ama. Heh. Önü kaldırınca bu arada daha hızlı gidiyor, onu da söyleyeyim. Bir dakika, buna değil de şuna tırmanalım. En uzun binaya gidelim. Hop. Ne yapıyorsun? <laughs> Girdi yere bak abi. La buraya girme manyak. Şuradan git, şuradan. Şuradan tırman. Ya lanet olsun sana Ghost Rider ya. İblis şuraya bir git. Heh, şuradan bir yardır baba. Heh. Aha aha baba gidiyor vallahi. Baba tırmanıyor. Aa, bu biraz sıkıntı olacak şimdi. Biraz sıkıntı olacak. Hayır. Hayır. Düşünce bayağı bir patlama olacak. Evet, gördüğünüz gibi etrafı cayır cayır yakıyor ama tırmanması biraz uyuz. Ne taraftan lan o bina? Taneli uçmuşum ya. Kazma Ghost Rider yine bir kazmalığa devam ediyor. Şuradan tırmanabilir miyim? Şuradan, ama bunun üstünde şey var ya. Ulan onu oraya niye koydunuz ki? Şuradan bir deneyelim. Ha, çıktık çıktık çıktık. İşte bu. İşte bu. Allah! Woo! Abi süper bir mod ya. Vallahi. Kontroller zor ama. Oba oba. <laughs> Alışana kadar biraz canınız çıkıyor. Peki bunun üstünden bir şey yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Bunun üstünden arkadaşlar alev püskürtebiliyorsunuz motorun üstünden. Ondan sonra cima alev topu atabiliyorsunuz. Önü kaldırıp alev topu atıyor bak. Hop. Hop. Abi çok manyak bir mod yapmışlar ya. Yanınızdan geçtiğiniz patlıyor. Turboya geçtiğiniz an. Baksana abi cayır cayır. Arka tarafta tabi alevi de bırakıyor. Woo! Ulan bu Ghost Rider'ın bu kadar güzel oyunu yok ha. Bu arada arkadaşlar Ghost Rider'ın şöyle bir özelliği de var. Misal herhangi bir araca bindiniz. Mesela 4 tekerli bir arabaya, normal arabaya. Hop, o da Ghost Rider'ın arabası oluyor. Otomatikman özellikler ona da geçiyor baksana. <laughs> Turbo! Abo ulan bu turboda bir anormallik oldu. Araba yamuldu. Araba kendine gel. O araba da <laughs> araba da ön kaldırıp bomba atıyor abi. Yani Ghost Rider'ın... Oo oğlum araba ön kaldırabiliyor. Abi çok iyi. Yani herhangi bir arabaya... Abi araba yalnız şunu, arabanın haline bakar mısın? Araba baksana ön kaldırıyor abi, şuna bak. Lan! <laughs> Abi geyik fırladı ya. Mesela şuradan çıksın. Çık lan buradan. Ha oradan çıkmadı, buradan çıktı. Ne oldu lan, arkadan bana çarptı. Ha onu iptal edip başka bir araç çıkartabiliyorum. Mesela bu burada bir tane daha hop. Abi çok güzel ya vallahi. Yani özellik yok yok yani. Yok yok arkadaş. Şimdi buradan bir yardıralım. Şöyle bir uçalım baba. Şöyle bir uç. Bu arada arkadaşlar bizim Ghost Rider'ı bir tankla, tüfekle, uçakla, muçakla kapıştırmaya gidelim. Büyük ihtimalle hepsini alıyordur. Askeri üssü bir Ghost Rider'la basalım.
Ondan sonra Ghost Rider'ı şeyle deneyelim. Treni durdurabiliyor mu onu deneyelim bakalım. Şimdi askeri üssün yerini bir seçelim. Bayağı da bir uzak ama. Şuraya gideceğiz, hadi bakalım bir yol alalım. Olmadı ben orada devam ettiririm ama ne kadar hızlı gideceğiz bilmiyorum da dur bakayım. Ulan karşı şeritten geliyor, ben iyice manyak oldum ha. Dal lan! Tamam benim şeritten gideyim ben temiz abi. Baksana arka tarafın yola baksana abi. Vay, manyak bir mod ya. Dal lan! Dal! Ya yol ver. Aç yolu. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Hop. Sen de yavrum. Sağa, sola. Sola, sağa. Hop. Baba bir de drift yapıyor bak. Bak bir de drift yapıyor bak. Görüyor musun bak bak. Çılgın ghost. Dur şuradan uçalım dur. Ha. Çok temiz uçtum be. Huu. Çok süper uçtum be abi. Tamam askeri alana girdik. Şimdi burada tanklar tüfekler gelirler zaten. Önce bir motosiklete durabiliyorlar mı onu deneyelim. Oo burayı ne uçurdum be. Şimdi. Evet motosikletimize tank dayanabiliyor mu? Dayanamıyor. Oğlum tankın haline bak. Tank ne uçtu lan? Dur bakayım bir alev püskürtelim buna. Oo burası karıştı. He tankı alevle yakabiliyorsunuz. Ya yanıyor yanıyor yanıyor. Oha. <laughs> Tamam dur. Şuradan bir inelim abi şundan. O gitti. Dur lan. Tank. Oha tank da bana ateş ediyor abi. Dur tanka bir tane sıkalım bakalım. Tank tek de gitmedi. 2 de gitmedi. 3 de gitmedi. 4. 5. Tank patlamıyor beyler. 6. Tanka gücümüz yetmiyor. Tanka ateş topları işe yaramadı. Şimdi hemen zincir deneyelim. Tanka zincir de sökmüyor. Tank. Oo burada bayağı büyük bir olay oldu ama. Evet tankı en çok sanırım zincir mi etkiliyordu? Bakayım şunları da bir deneyelim. Bayağı bir çarşı karıştı. Evet tankı en çok zincir etkiliyor galiba arkadaşlar. Yallah buraya tank. <laughs> Tankı iyi aldık ya. Şunu atayım. Hop. Oo burası bayağı bir karıştı beyler. Burası karıştı. Tankı Ghost Rider aracına çevireceğim. Canım müsait bir yerde durur musun? Heh, sen bir rahat bırak. Rahat bırak dur. Dur. Dur olduğun yerde. Hayır dur. Tank dur. Dur. Heh tamam dur dur dur. Tank durmuyorsun ki sen. Beni bir dinlemiyorsun ki ya. Dur şuradan bir müsait bir yerden tank çevirelim ha. Tamam abi. Birader 2 dakika dur ya. Vallahi terbiyesizlik yapıyorsun ya. Heh tamam tanka bindik, tanka bindik tamam. Tanka bindik de tankın hayatı kaydı abi.
Rider'ın artık tankı var arkadaşlar. Woo! <laughs> Önü kalkacak mı? Önü kalkacak mı? Önü kalkmıyor baba. Yok. Kalkıyor lan. <laughs> Tankın da önü kalkıyor. Dur tankla duvara tırmanacağım abi. Tankla şuraya bir tırmanacağız dur. Pardon, pardon canım pardon. Şuraya bir tırman. Vallahi tırmanacak mı? Vallahi tırmanacak mı? Yok. Tank yemiyor. Ya ne? Ghost Rider tanklardan güçlü anladığımız kadarıyla, onu da çözmüş olduk ama bir tankı şeyle yenemedi abi. Bakayım şeyinle zincir oraya kadar ulaşmıyor ki, şuradan atarsam herhalde olur. Ha evet. Abi her şeye gücümüz yetiyor ya. Askeri alandaki hiçbir şey bizi durduramıyor yani. Woo! Alev de çok pis püskürtüyor be ha. Ulan uçağı Ghost Rider uçağı yaptığımız zaman nasıl olacak acaba? Yanıyor mu lan? Yo, ekstra bir şey olmadı galiba. Uçak yanıyor abi, uçak. <laughs> Uçak. Nerelere uçtu? Uçak dayanamadı arkadaşlar. Uçak bizim Ghost Rider'a. Oo baba neler oluyor baba? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi gündüz de motorumuzda gayet güzel bir şekilde hareket edebiliyoruz. Fakat yani gündüz gece herhangi bir sorun yok, onu söylemek istiyorum. Fakat gündüz tabi biraz daha tırtingen şutungen görüntü. Yani o sabahki efekt gündüz olmuyor. Geceki efekt gündüz çok olmuyor yani, öyle çok şekil şükül durmuyor. Böyle de güzel ama oyunda en temizi gece, haberiniz olsun. Yalnız bu tren demin buradaydı. Nereye gitti lan bu tren? Tren. Tren. Ha tamam, treni bulduk abi. Treni bulduk. Şimdi treni durdurabiliyor muyuz, onu deneyeceğiz. Dur tren. Tren. Arkadaşlar tren durmuyor bir klasik olarak. Şimdi fireball'la deniyorum ama <laughs> tren bir durur musun? Müsait bir yere çeker misin canım benim ya? Ya ben nereden gidiyorum abi şu an? Ha. Tren dur lan. Vallahi arkadaşlar şeyi deneyelim, yanından geçince patlayacak mı? O da olmuyor. Evet, o da turbo da bunda iş yapmıyor abi. Treni hiçbir şekilde durduramıyorsun. Tren buraya gel. Şuraya ben tırmanırım ama baba. Bak şuradan. Şuradan hop. Şöyle tırmanalım bir. Güzel. Zaten abi şey özelliği çok iyi oyundaki ya. Her şeye her yere tırmanabiliyorsunuz da. Tren hiç umurunda değil ya. Tren nasıl durduracağız bu treni bilmiyorum oyunda yani. Dur bakayım buna. Şimdi alev topuyla saldırdık, durmuyor. Alev topu etkilemiyor hiçbir şekilde.
Galiba bu treni bir tek Flash durdurabiliyordu ha arkadaşlar. O da tam durduramıyordu aslında yani. Bir sapıtıyordu şey ama yine durmuyordu. Bu da durduramıyor gibi. Neyse ön tarafa bir geçelim şuradan. Yandan gidemeyeceğiz herhalde. Şuna bir tırmanacağız abi o zaman. Şuna bir tırman baba. Oha ne oluyor lan burada? Neler yaşanıyor lan? Lan! İlla beni şuradan uçurtacaksın değil mi? Heh heh. Tamam. Ya! <laughs> Dur şuraya geç, şuraya geç. Şuraya geç. Şuraya geç abi. Heh. Müsait bir yerde durur musun? Tren! Alev denemesi. Alevde iş yapmadı arkadaşlar. Ya alevde yine sökmüyor. Bu treni neyle durdurabiliriz? Şöyle bir şurada inelim. Lan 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 fazla uçtum abi ya. Fazla uçtum ya. Ghost ne yapıyorsun? Kendine gel ya. Arkadaşlar bu arada zincirle yakalamayı deneyelim. Yok o da iş yapmadı. Zincirle yakalamak da çözüm. Oğlum baksana tren önünü aldığını götürdü gitti ya. Gel lan bisiklet. Ya. Şuradan yardır abi, şuradan aşağı in. Uç bakayım şuradan. Hop. Şuradan ben iyi uçarım şimdi ha. Hop. Geliyor. Fazla uçtuk yine. Abi yalnız ne yaptığını sen farkında mısın ya? Sen ne yaptığını farkında mısın? Sen bir patla bakayım. Heh. Bu garibim de bunlar da burada durduracaklar beni güya. Şuradan bir uçayım bakayım şuraya bir. Tamam şuradan bu sefer uç artık. Ulan trenin yanına gitmek ne problem ya? Şuradan aradan giderim ben. Ulan oradan da gidemiyorum ki. Ulan tren sen mi büyüksün ben mi? Dur şu öne geçeyim abi şuraya. Şurada in. Heh. Tamam yola atladık. Şimdi. Bu hiç umurunda değil. Aldı beni götürüyor hatta. <laughs> Ulan bu süre makinist nereye gitmiş? Makinist. Trene binilmiyor da. Makinisti de yok. Hayda biz bunu nasıl durduracağız ya? Yok arkadaşlar bu hiçbir şekilde durmuyor ya. Dünyada umurunda değil açıkçası yani. Baksana abi beni alıyor götürüyor ya. Yok arkadaşlar hiçbir şekilde bu oyunda treni durduramıyorsunuz Ghost Rider'la. Vallahi arkadaşlar Ghost Rider modu böyle. O, bayağı güzel bir mod. Bu modun çok fazla istek olursa belki bu moddan bir tane daha çekebilirim bir bölüm daha. Ama şimdilik bu bölümü... Dur lan şunu şuradan yakalayabilir miyim ki? Ben buraya niye sıkıştım ya? Şuradan bir motor çağıralım. Gel motor. Evet ben buraya sıkıştım. Ben buraya sıkıştım baba. Motor uçtu. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Ha dur şunu yakaladım. Ha bu sefer yakaladım. Yürü git lan şuraya. Ha tamam oradan çıktım abi. Sen nereye gittin biliyor musun? Aa buraya git. Orada çok garip bir şey oldu ha. Hop. Şunu da indireyim. Şunu da indireyim. Gider ayak şunu da indireyim. Evet. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.